İstanbul'da şu anda elektriğin birim maliyeti 88 kuruş. Hesaplama butonuna bastığımızda yapılan hesaplamaya göre bu yaptığımız Ethereum madenciliğinden zarar ediyoruz. Saatlik 51 kuruş zarar, günlük 12 liralık bir zarar, haftalık ise 86 liralık bir zarardayız. Kazandığımız Ethereum'a baktığımız zaman ise neredeyse yok denecek kadar az bir kazanç elde ediyoruz. Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bu videoda sizlerle beraber kripto para nasıl kazanılır, kripto para madenciliği yaparak nasıl sanal para elde edebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Son dönemde adını sıkça duymaya başladık bu kripto paraların ve haliyle kullanıcı sayısı, kripto para elde etmek isteyenlerin sayısı da arttı. Bildiğiniz üzere kripto para almanın birçok yolu var. Bunlardan en kolayı ve en iyisi, en güveniliri kripto para borsalarından yatırdığınız tutar karşılığında bir sanal para elde ediyorsunuz. Ancak bir de işin mutfağı var, yani kripto para madenciliği. Ben bu videoda oturduğunuz yerden kişisel bilgisayarınızla kripto para madenciliği yaparak nasıl sanal para elde edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Kripto para madenciliği yapmak için elbette çok güçlü donanımlara ihtiyacınızın olması gerekiyor. Tabii ki güçlü donanım demek daha çok yatırım, daha çok maliyet demek. Şimdi ilk olarak kripto para madenciliği ne demek? Biraz bundan bahsedeceğim. Kripto para madenciliğini tanımlamak gerekirse özel yazılım ve donanımlara sahip cihazların, yani karmaşık matematiksel problemleri, zor problemleri çözerek kripto para üretmesi diyebiliriz. Bunun bir farklı yolu daha var. Yani kripto para üretmenin yanında para transferini onaylayarak ortak deftere işlenmesinin ardından da kripto para madenciliği yapılabiliyor. Yani siz gidip gelen para transferlerini onayladığınızda kripto para ile ödüllendiriliyorsunuz sistem tarafından. Şimdi kripto para madenciliği yapmak için teoride tabii ki bir bilgisayara ve internete sahip olmanız gerekiyor. Şimdi gelin nasıl bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor ona bakalım. İlk olarak kişisel bilgisayarınızı, yani evinizde kripto para madenciliği yapmak için en az 6 GB belleğe sahip bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor ki bu yapacağınız kripto para madenciliğinde sisteminiz işlemlere yanıt verebilsin. Güçlü bir bilgisayarın yanı sıra tabii ki güçlü de bir internet bağlantısı gerekiyor. Yani sizin güçlü bir internet bağlantınız ve en az 6 GB belleğe sahip bir ekran kartı bilgisayarınız varsa evinizden kolaylıkla kripto para madenciliği yapabilirsiniz. Ancak tabii bu madenciliği yaparken hangi coinleri, hangi kripto paraları kazanabileceğiniz de haliyle kısıtlı oluyor. Evden en kolay yapılabilen kripto para madenciliği Ethereum'la oluyor. Ethereum'un yanı sıra diğer altcoin'lere de tabii ki kazanabilirsiniz veya diğer altcoin'lerin de kripto para madenciliğini yapabilirsiniz. Ancak günümüzün en popüler kripto para birimi olan Bitcoin'i maalesef evden yapmak oldukça zor ve maliyetli, hatta mümkün değil diyebiliriz. Evden kripto para madenciliği yapmak isteyen kullanıcıların tabii ki düşünmesi gereken bazı kavramlar, bazı durumlar var. Bunların başında elektrik faturası geliyor. Haliyle güçlü bir bilgisayarınız sürekli çalışacağı için ve sürekli yüksek güç tüketeceği için elektrik faturanız da ona göre oluyor. Ve evden yaptığınız kripto para madenciliğinin kişisel bilgisayarınızda yaptığınız işlem gücü düşük kalacağından haliyle para kazanmanız da oldukça zorlaşacak. Yani siz bir yandan artan maliyetlerle birlikte kripto para madenciliği yaparak para kazanmaya çalışacaksınız. Ancak bunun zamanı tabii ki çok yavaş olacak. Bu nedenle iyi düşünmelisiniz ve iyi karar vermelisiniz. Yani siz evden kripto para madenciliği yaparken maliyetiniz belki getirinizden daha çok olacak ki genellikle bu tür işlemleri evde gerçekleştiren kişiler çok maliyet harcadıklarından, çok maliyetli bir iş olduğundan gelir düzeyleri de ona göre azalıyor. Hatta hiç kar edemiyor. Tam tersi zarar ediyorlar. Şimdi temelde 4 farklı kripto para madenciliği var. Bunların ilki ASIC madenciliği dediğimiz, yani uygulamaya özel entegre devrelerle yapılan madencilik. Bu madencilik türü oldukça maliyetli ve çok yüksek güç tüketimi sağlayan madencilik türlerinden birisi. Bu cihazlar, bu sistemler özel olarak üretiliyor. Haliyle çok sayıda işlemci çok fazla güç tüketiyor ve bu sayede de elektrik tüketiminiz artıyor. Ancak Bitcoin ve Litecoin gibi kripto paraları bu ASIC madenciliği yöntemiyle elde edebilirsiniz. ASIC madenciliğinin yanı sıra tercih edilen bir diğer madencilik türü de GPU madenciliği, yani ekran kartıyla yapılan madencilik. Şimdi günümüzde ekran kartıyla yapılan madencilikler çok popüler. Çünkü ekran kartlarıyla bir kullanıcı kendi evinden de madencilik yapabildiğinden ve ASIC madenciliğe göre daha hesaplı olduğundan hemen hemen her kullanıcı tarafından tercih ediliyor. GPU ile madencilik yapmanın bir diğer avantajı ise grafik kartlarının işlemcileri bilgisayarların işlemcilerine göre çok daha güçlü olduğundan ve hesaplama odaklı olduğundan bir kripto parayı elde etmek haliyle kolaylaşıyor. Bu nedenle Ethereum madenciliği gibi işlemler genellikle GPU madenciliği ile tercih ediliyor. Ancak bu durum tabii ki günümüzde ekran kartları stoklarının azalmasına ve ekran kartları fiyatlarının pahalanmasına neden oldu. Bu nedenle GPU madenciliği genellikle diğer kullanıcılar tarafından oldukça da eleştirilen bir madencilik türü olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü kripto para madenciliği seçeneğimiz ise CPU madenciliği. Evlerde kullanılan bilgisayara bir CPU yazılımı kurularak kolaylıkla CPU madenciliği yapılabiliyor. Ancak bu yöntem diğer yöntemlere göre çok performans gerektirdiği için artık tercih edilmiyor ve eskide kalmış bir yöntem olarak değerlendiriliyor. Aynı zamanda CPU madenciliği GPU'ya göre daha maliyetli olduğundan kullanıcılar tarafından artık kullanılmıyor diyebiliriz. Dördüncü madencilik türümüz ise bulut madenciliği. Bulut madenciliği diğer saydığım 3 madencilik türüne göre çok daha uygun fiyatlı ve hesaplı bir madencilik türü. Çünkü siz bu madencilik türünde kendinize ait bir cihaz almak zorunda değilsiniz veya kendi evinize, kendi ortamınıza bir kurulum yapmak durumunda değilsiniz. Tamamen bulut üzerinden kiraladığınız bir sistemde bu kripto para madenciliği işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bunu gerçekleştirirken bulut olarak kiraladığınız bilgisayara da bir ödeme yapmanız gerekiyor. İşte bu noktada madencilik türünüzü seçerken hangi madencilik türünün sizin için daha hesaplı olacağını veya sizler için daha çok getiri olacağını da düşünmeniz gerekiyor. Şimdi 4 farklı madencilik türünü saydık. İsterseniz gelin kripto para madenciliği size ne kadar kazandıracak ve sizin için verimli olacak mı buna bakalım. Seçeceğiniz madencilik türüne, kripto para birimine ve fiyatlara bağlı olmakla birlikte kripto para madenciliğinden kar elde etmek tabii ki zaman almakta. Bir donanım alıp maliyetini amorti etmesini veya bulut madenciliği için ödenen ücretlerin karşılığını vermesi için haliyle bir süre beklemeniz gerekiyor.
İşlem gücü arttıkça gelir elde etme ihtimaliniz artsa da tabii ki bunun yanında elektrik tüketimi ve çok sayıda cihazı bir arada çalıştırdığınız için soğutma maliyetlerini hesaplıyor olmanız gerekiyor. Bu nedenle kripto para madenciliği yapmaya başlamadan önce iyi bir hesaplama yapmanız gerekiyor ve hangisinin sizin için daha uygun olacağını, daha az maliyetli olacağını hesaplayarak bu işe girişmeniz gerekiyor. Şimdi isterseniz gelin bir deneme yapalım, bir test yapalım. Yani oturduğumuz yerden kişisel bilgisayarımızla nasıl kripto para madenciliği yapabiliriz ve nasıl kripto para kazanabiliriz? Buna yakından bakalım. Kişisel bilgisayarımızda kripto para madenciliği yapmak için öncelikle ihtiyacımız olan bir program var tabii ki. Ben Claymore programını tercih ediyorum. Claymore programı ile birlikte kişisel bilgisayarımdan çok kolaylıkla Ethereum madenciliği yapabiliyorum. Şimdi ilk olarak bilgisayarınıza Claymore programını kurmanız gerekiyor. Ben daha önceden bunu kendi bilgisayarıma kurdum. Tabii ki bunların linklerini açıklama kısmında sizlere vereceğim. Bu programı kurduktan sonra tabii ki sizin bir kripto para cüzdanına ihtiyacınız var. Kripto para cüzdanını kullandığınız herhangi bir kripto para borsasından elde edebilirsiniz. Ben bunu Binance aracılığıyla elde ettim. Şimdi bunu nasıl elde edebileceğinizi göstereceğim size. Şimdi Binance borsasında sağ tarafta bulunan cüzdan kısmından spot cüzdanları kısmına giriyorum. Buraya giriş yaptıktan sonra burada Ethereum'u bulacağım. İşte Ethereum Bitcoin'in hemen altında ikinci sırada. Burada işlem kısmından yatırmayı seçeceğim. Ve yatırmayı seçtikten sonra bana burada bir adres veriyor. Yani buradaki yazan adres benim aslında cüzdan kodum. Ben bu kodla kripto para madenciliğinde kazandığım coinleri Binance hesabıma aktarabileceğim. Şimdi bu burada dursun. Gelin programın kurulumunu yapalım. Programı öncelikle zip dosyasını indiriyoruz. Ben bu programı sizin için daha önce indirmiştim. Şimdi indirdiğim programın dosyasını açıyorum ve burada start dosyasını buluyorum. Sağ tıklıyorum ve burada düzenleyi seçiyorum. Düzenleyi seçtikten sonra karşınıza böyle bir not defteri geliyor. Bu not defterinde yer alan her şeyi silmeniz gerekiyor. Ben buraya yazmanız gereken kodları size açıklama kısmında vereceğim. Ancak burada düzeltmeniz gereken önemli bir nokta var. Burada Evol yazan yer sizin kendi kripto para cüzdanınızın kodu olmalı. Peki Evol yazan yeri değiştirmek için, yani bir kripto para cüzdanı elde edebilmek için ne yapmak gerekiyor? Bunu size daha önce anlatmıştım. Şimdi kodu siteden alıp Evol yazan yere yapıştıracağım. Eworker yazan yere ise siz kendi kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Yani madenciliği yapacak kişi buraya kendi adını yazabilir. Biz buraya SDN yazdık. Bu işlemleri yaptıktan sonra kaydedip çıkıyorum ve artık madenciliği başlatabilirim. Start'a çift tıkladıktan sonra sistem çalışmaya başlıyor ve Ethereum kazmaya başlıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sistem kripto para kazmaya başladı. İsterseniz gelin bu işlemi nasıl takip edebiliriz? Kaç coin kazandığımızı nereden görebiliriz? Buna bakalım. Şimdi bunun için gitmemiz gereken bir site var. Bu sitenin adı Ethermine. Ethermine.org'dan Binance aracılığıyla elde ettiğimiz coin cüzdanımızın buraya giriyoruz ve burada bize kazandığımız, yaptığımız kazının bilgilerini veriyor.
Buraya bilgiler genellikle geç düşüyor. Bazen 2 saat, bazen 3 saat, hatta 24 saat kadar buluyor. O yüzden buraya bilgilerinizin gelmesi için biraz beklemeniz gerekebilir. Gördüğünüz üzere kişisel bilgisayarınızdan Ethereum kazmak, kripto para kazmak işte bu kadar kolay. Şu anda sistemimiz açık bir şekilde kripto para kazmaya devam ediyor. Yani Ethereum kazmaya devam ediyor. Tabii ki Ethereum kazanabilmemiz için, yani bir kripto para elde edebilmemiz için bu sistemin sürekli olarak açık kalması gerekiyor ve sürekli işlem yapması gerekiyor. Bu da haliyle elektrik tüketimini artırıyor ve bilgisayarınızı yoruyor. Şimdi ek olarak da yaptığınız kripto para madenciliğinden ne kadar kar veya ne kadar zarar elde edebileceğinizi hesaplamasını göstereceğim. Bunu hesaplamak için Cryptom.com diye bir siteye gireceğiz ve buradan ETH madencilik hesaplama, yani Ethereum madencilik hesaplama bölümüne gireceğiz. Şimdi burada girmemiz gereken bazı değerler var. Bu değerlerin başında hash gücü geliyor. Yani ne demek hash gücü? Ekran kartınızın kripto para kazma gücü diyebiliriz. Şimdi biz hemen yaptığımız kazıdan bakalım ekran kartımız ne kadar bir güçle Ethereum kazıyor. Son alınan verilere göre 6.7 ile ekran kartımız bir kazım gerçekleştiriyor. Biz buna 6.7 dedikten sonra şimdi bir de güç tüketimine bakalım. Ekran kartımız şu anda son gelen verilere göre 71.6 Watt güç tüketimi sergiliyor. Bunu da bu şekilde girdikten sonra yaşadığınız şehirdeki elektrik maliyetini girmemiz gerekiyor bu kısma. Biz şu anda İstanbul'da ikamet ediyoruz ve İstanbul'da şu anda elektriğin birim maliyeti 88 kuruş ve hesaplama butonuna bastığımızda bizim için sonuçları ortaya çıkartıyor. Yapılan hesaplamaya göre bu yaptığımız Ethereum madenciliğinden zarar ediyoruz. Saatlik 51 kuruş zarar, günlük 12 liralık bir zarar, haftalık ise 86 liralık bir zarardayız. Kazandığımız Ethereum'a baktığımız zaman ise neredeyse yok denecek kadar az bir kazanç elde ediyoruz. Tabii ki bu neden kaynaklanıyor? Kullandığımız ekran kartından ve donanımımızın yetersizliğinden kaynaklanıyor. Tabii ki siz ekran kartınızı çoğaltarak ve donanımınızı yükselterek bu zararınızı kâra çevirebilirsiniz. Bu videoda sizlerle beraber kripto para madenciliği nedir ve kişisel bilgisayarınızdan oturduğunuz yerden kripto para madenciliği nasıl yapılır bunlara değindik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.